Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için birbirinden güzel videolar hazırladık. İki harika oyuncumuz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladık. Onlar severek izlediğimiz Emanet dizisinde Seher ve Yaman karakterlerine hayat veriyorlar. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. Ve Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.